O amına kodum çocuğu karının anasını sik. Vaz. Aferin. O vaz orospu nerede? Bunun o pelte kocası nerede? Pelte kocası. La sen neden bahsediyorsun? Amına kodum onu. La siktir sen kodumun karına sahip çık. Amına soktum onu. Anlamını sikerim seni ha. Bak ben senin kendi kimse benzer. Senin saç çocuğu.
Önce TikTok diyenlere bak, anasını sikeyim onları sizin. Amına kodum olmuş sizin. Duydunuz lan beni, anasını bacısını siktikleri. Orospu çocukları.
Canım verdi.
Ananı götürme.
Hiçbir sikim yapamazsın.
Kapat o ileni amına
Ben bir siyah bir şey
Copiou.
Ha ne oldu lan, ne oldu? Benim ekmeğim bozulma laf ediyorsun ha. Oğlum seni yerden yere çarparım oğlum. Seni ekibini yerim lan.
Saldım saldım Mete anasını sikeyim bunları.
Vur bunları, vur bunları.
Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğum nerede? Kuyruğum yok, kuyruğum yok, yüzerim derede. Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğum
Hayır. Megamon'da gariban var bir tane.
Kuyruğum yok, yüzerim derede.
Oy sana geliyor, sana geliyor, sana geliyor bak.